Her hafta bir köşemiz olacak. Şimdi neredeler diye. Ya benim hakikaten çok merak ettiğim birisi vardı. Bulmamız o kadar kolay olmadı. Bence buraya gelince siz de diyeceksiniz acaba şimdiye kadar neredeydi diye. Şimdi neredeler bölümü için Kasım Şeren geliyor. Hoş geldin Kasım.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Alalım seni de.
Merhaba, hoş geldin.
Şimdi seni tanıyanlar da var tabii ama bir de seni hatırlatmak için bir videoyu izleyelim mi?
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle.
Neredeydin şimdiye kadar?
Çalışıyorum yine kendi işimde. Şarkıyla fazla bir uğraşmıştım da artık yok. O kadar eskisi gibi uğraşmıyorum.
Bıraktın mı peki şarkı olaylarını?
Tam olarak değil ama yani uğraşmıyorum artık. İnsanlar da zaten eskisi gibi şarkı dinlemiyor abi. Yapıyorsun şarkıyı mesela, koyuyorsun, izlenmiyor doğru düzgün.
Senin kendine ayrı bir bak tarzın vardı. Bak yemin ediyorum ben bunu döndüre döndüre kaç kere seyretmişimdir. 22 milyon izlenmiş bu arada.
Şarkı aslına bakarsan anlaşılmıyor. Neden anlaşılmıyor? Masteringini yaparken ben arkadaşa dedim ki müziği daha ön planda olsun. Oradan yani biraz anlaşılmıyor diye diyorlar. Yoksa yani anlaşılıyor yani her şey.
Bir canlı alır mıyız bu şarkıyı şimdi?
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle. Durdursam zamanı, döndürsem geriye. Durdursam zamanı, döndürsem geriye. Aşk benimle, dursun bir yerde. Aşkın yalan olmuş senin, bir gerçeğin var o da benim. Ne istedin benden zalim, bak ben seni deliler gibi sevmiştim. Ben sana kalbimi vermiştim, seni deliler gibi sevmiştim. Oo, aşkın yalan olmuş senin, bir gerçeğin var o da benim. Ne istedin benden zalim, bak ben seni deliler gibi sevmiştim. Ben sana kalbimi vermiştim, hani seni deliler gibi sevmiştim. Oo.
Bravo!
Abi şarkı bitmiş ya. Benim için şarkı bitmiş. Gerçekten şarkı, yabancı sanatçılar şarkı yapmayı bırakmış. Çünkü gerçekten dünyanın her yerinde bu ekonomik kriz olduğundan dolayı yani hiç kimsenin morali isteği yok. Yazın kuşlara bak, ötüşüne bak, doğaya bak. Yani bir canlılık var, bir güzellik var, bir insan bir kıpır kıpır oluyor. Ama bir de kışın bak, hiçbir şey yok abi.
Kasım'ın şarkısını anladım diye sevinirken kendisini anlamamaya başlıyorum.
Ben bir ara gittim Iğdır'a. Abi yani içeriden çıkamıyordum, tamam mı? Böyle yani resmen sobanın başında kilitlenip kalmıştım. Bir hafta. Ben de 10 günlük izine gelmişim. Ertesi gün bir baktım, kar kış boran esiyor yani bildiğin. Bir bakıyorum kuşlar ötüyor. Ben biliyorum yani şimdi doğanın dilini biliyorum biraz. Evet. Bakıyorum kuşlar öyle bir güzel ötüyor ki ya diyorum ulan bu kuşlar da bizi kandırıyor. <laughs>
Bu programa bir de daimi psikolog lazım, ben size söyleyeyim. Ferdi, hatırladın mı Kasım'ı?
Evet.
Bu şarkının aynısını söyleyebilir misin?
Beraber söyleyelim mi?
Tamam.
Ha, son, 2, 3, 4.
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benim ile, aşk benim ile, aşk benim ile. Durdursam zamanı, döndürsem geriye.
Bence şu anda biz birisinin kabusunu yaşıyoruz.
Aşk benim ile, dursun bir yerde, aşk benim ile.
Ulan şarkı tam anlaşılmaya başlamış. Ferdi girdi yine anlaşılmaz oldu.
Aşkın yalan.
Kasım canımsın, teşekkür ederiz. Konuş.